Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Free Fire oynuyoruz. Ee, başladık. Bakalım. Aa. Evet. Bermuda. Bermuda'ya gidiyoruz arkadaşlar.
Sen Bermuda adasında mısın?
Evet. Bu arada yanımda Ömer Efe var.
Ya.
Ömer Efe. Neyse arkadaşlar atlayalım bakalım. Benim petim ner- Benim petim nerede? Dalalım bakalım.
Senin petin mi var?
Petim var. Ruh. Ruh tilkisi var. Arkadaşlar iyi Allah kahretsin, benim geldiğim yere gelmişler. Ana şurada araba gördüm. Arabayı çalacağım. Gidip arabayı çalacağım arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar ara bir dakika. Tamam gönderdik. Şimdi nerede? Az önce gördüğüm araba nerede? Ha. Bu o araba mıydı? Başka araba yok mu?
Öldürdün lan beni.
Kim? Ben bir şey yapmadım. Arkadaşlar Ömer Efe başka bir şey oynuyor. O da Free Fire, o da Free Fire oynuyor da başka bir şeyi, başka bir yerde şu an
Ben de Free Fire oynuyorum. Öldüm. Bundan oynuyorum. Free Fire çok zor bir oyun ya.
biraz. İkinci şansını mı kullandın?
Evet.
Arkadaşlar alalım hemen.
Senin yüzünden ben
Gidelim bakalım. Şimdi geri gidelim. Arkadaşlar buradan çıkmanın eğer böyle olduysa bir yolu var. Böyle yapmak. Ve biri şu an bana sıkıyor. Ay gir. Hiç. Allah kahretsin, biri vuruyor. Kim vuruyor ya? Kim vuruyor? Eğer vuran gelsin çıksın ortaya. Arkadaşlar bu kadar kolay. Hangisini alacağımı karar veremedim. Şimdi yukarı çıkalım. Bakalım neler var. Evet şunu alalım. Tamam. Ah, Ömer Efe ne söylüyorsun? Oha arkadaşlar çok güzel ateş ediyor. İkili ama bu, iki, bu ikili olan şeyi ben bitirdim. Yanlışlıkla. Ömer Efe öyle değil. Ya arkadaşlar Ömer Efe Bilal için şarkısını söylemeye çalışıyor.
Allah. Ya bu biter mi?
Double kill.
Al. Ö. Arkadaşlar şunu alacağım. Bu üçmüş, bu on beşmiş. Ee, bu yirmi beş, tamam bu.
Sana
Ömer Efe ne yapıyorsun? Arkadaşlar Ömer Efe hiç konuşmuyor şu an. Sen beni duyuyor musun? Ha, bu iki yüz oldu arkadaşlar. Ama ilk önce şunu bir dakika aynen.
Oh.
İlk önce bu yirmiyi kullanacağım arkadaşlar ki yirmi bitsin.
Yeni araba buldum.
Bir dakika ya. Bu ne?
Bak. Bak.
Ne o?
Yaman bak.
Ha.
Bak.
Tamam gördüm. Allah. Kim sıktı? Kim sıktı? Ya bu neden?
Bak sesi.
Aa.
Triple kill. Araba patlamıyor burada.
Arkadaşlar. Ee, çünkü o sen çünkü o öyle o kadar kolay patlamaz. Arkadaşlar Ömer Efe arabayı patlatmaya çalışıyor. Şu anda Ömer Efe nerede hiç bilmiyorum. Haberim bile yok. Ben bir şey alma yerine doğru gidiyor, gidiyorum. Gitmeye çalışıyorum. Orayı bulmaya çalışıyorum da çok karışık arkadaşlar şu an her yer. Her yer bayağı bir karışık hatta. Az değil. Hemen gidelim şunu. Bir dakika, silah silah silah. Şurada biri mi var? Yokmuş. Kim vurdu şimdi? Gel.
Quadra kill.
Ne oldu? Vuruyordun az önce. İyi oldu. Sopa aldım. Sopamı verin. Sopa şimdi burada. Evet. Arkadaşlar şimdi ilk önce şunu kullanacağım. Allah. Kaç kaç. Arkadaşlar güvenli bölge küçülüyormuş, hiç fark etmedim. Benim araba nerede? Arabayı mı çaldılar? Arkadaşlar. Araba yok. Püh, Allah. Ha burada. Burada burada. Gördüm. Tamam. Gidelim bakalım. Arabamızı aldık. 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 Gideriz arabayla. Gideriz. Oha Allah.
Evet. Arkadaşlar güvenli bölge küçüldüğü için bir yer bulmaya çalışacağım, gidecek bir yer. Bu arada arkadaşlar ben kimseyi bulamadım. Bazı kişiler buldum. Bazı kişileri buldum da onlar da karşıma çıktı. Yani bir de bu araba çok yavaş gidiyormuş. Gelen biri var. Gelen kişi herhalde ikinci şansını kullanmış. Şuraya, şuraya bir yere gidiyor. Neredesin gelen kişi? Aşağı doğru doğru inmeye başladı arkadaşlar şu an. Şuraya doğru. Şuraya doğru. Meşhule doğru. Ha tamam gördüm. Gel buraya. Geberteceğim seni. Eh, eh, ay. Geliyorum. <laughs> Arkadaşlar. Ha sen vurdun. Gel. Gel. Ah kaçamazsın. Tamam. Ben şimdi şuradan hemen arabamı alayım. Arabam seni bırakamam. Geldim. Ay geri gitme. Arkadaşlar. Zaten az önce zor çıkarmıştım şuraya kadar. Çık. Düş demedik. Şöyle yapalım. Böyle ileri geri. İleri geri. Geri ileri. Sen kime sıkıyorsun ya? Kim sıkıyor? Sıkmayın arkadaş. Yukarı çıktılar. Şimdi şöyle gittiler. Şuradan şöyle gitmişler. Selam. Şimdi tekrar geri gel. Kim öyle yapıyor şimdi? Geberteceğim şimdi seni. Gel buraya. Kaçamazsın. Böyle yerler işte. Katana. Katana, katana, katana. Katana bu arada arkadaşlar katana daha iyi. Şeyden. Ee, şurada birini mi gördüm sanki? Yukarıda biri var. Hemen gidelim. Ömer Efe sen neredesin?
Tuvaleti bitti herhalde.
Gel buraya. Seni geberteceğim.
Rampage.
İyi oldu.
Seni gördüm. Kaçamazsın. Biri var. Daha tam ayarlayabilirsem. Kaçma. Geberteceğim. Oha. Arkadaşlar ilk defa bu kadar ileriden biri öldürdüm. Şimdi şurada bir daha var. Gitti. Nereye gidiyorsun? Geliyorum. Karo.
Killing spree. Killing spree.
Şimdi sadece bir kişi. Nasıl? Nasıl iki kişi?
Sağ ol canım.
Oha.
Sende çok fazla silah varmış.
İki kişi değilmiş ki. Bayağı kişi kalmış. Neyse şuradan araba alayım da arkadaşlar. Hepsini bir güzel izleyeceğim.
Sağ ol canım, sende çok fazla silah varmış.
<laughs> Arkadaşlar Ömer Efe şurada bir dakika bu patlıyordu.
Ne be, sende el bombası mı var? Bende var.
El bombası değil, şunu patlattım. Bak. Sis bombası. Ya sis bombası ne artık. Sen siz bir dakika. Şimdi geliyor. Geliyor. Oha. Aralarından sadece şey, kara. Ha gördüm. Biri gördüm. Geliyorum seni ezmeye. Seni ezmeye geliyorum. Kaçamazsın. Ha, ha. Selam. Gel şimdi seni ezeyim. Oha. Arabanın üstüne çıktı. Gel şimdi. Arkadaşlar sonunda araba hızlanabildi. Sen or- oradan gidebileceğini mi sanıyorsun?
Hop hop hop.
Aha tamam. Şimdi şuradan birini görmüştüm. Buradan hemen gidelim. Aha gidiyor, kaçıyor. Görüyorum. Kim öldürdü onu? Ha. Sadece çaktı mı? Direkt vuracağım. Hay. Gezi... Yeter ya. Uf, gıcık.
Arkadaşlar ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Aa, kuşan hadi kuşan. Kuşanmazsan ne yapacaksın? Kuşan hadi. Başarım kazanıldı. Ne? Ne? Detay. Detay.
Ya.
Detay.
Öldüm.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, kanalıma abone olup eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yazmayı ve videomu beğen beğenirseniz çok sevinirim. Görüşürüz.